Selamun Aleyküm. Bu kısa videomuzun konusu çocukları gece dışarı çıktıklarında musallat olur mu? Bu haber doğru mudur? Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisinde İmam-ı rivayet etmiş olduğu gece karanlığı bastığında çocuklarınızın dışarı çıkmalarına izin vermeyin. Çünkü şeytanlar o zaman dağılırlar diyor Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Yani akşam vaktinin girdiği bölüm gecenin şeytanların uyanma vakitleridir. Cinler insanların bir aksi olduğu için nasıl ki insanlar sabah güneş doğunca ayağa kalkıyorlarsa cinler de akşam gün batınca ayağa kalkarlar ve insanların dünyaya dağıldıkları gibi onlar da dağılırlar. Bu esnada ortalıkta gezen cinlerin bizim çocuklarımıza zarar vermemeleri için, bilinçsiz bir şekilde dışarıda gezen, oynayan çocuklarımıza cinlerin zarar vermemeleri için Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bu vakitte, akşamın giriş vaktinde çocuklarımızı evimizde bulundurmamızı bize <laughs> emretmiştir. Ve gecenin bir vakti devam ettikten sonra ise çocuklarımızı tekrar dışarı bırakabileceğimizi Nebi sallallahu aleyhi ve sellem bize haber veriyor. Bu sebepten halkın arasındaki dolaşan bu haberin gerçek olduğu vakidir. En iyisinin alim ve hakim olan Allah subhanahu teala bilir.